Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Tamam, buradan çekiyorsun.
Evet.
Santimetre olarak eğer on sekiz ya da on dokuzu tutturabilirsen iki yüz T L para ödülü veriyorum.
Tamam.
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 Çek şimdi ama bakmayacaksın.
Eğer tutturamazsam?
Tutturamazsan sen bana veriyorsun.
Yok abi o zaman.
<laughs> Hadi hadi. Bir kere geldim buraya, oynayacağız. Ama bakmayacaksın.
Sen bakmıyorum.
Tamam, şöyle çevir. Şöyle tut. Heh.
Tamam bakmıyorum.
Çek şimdi. Çek kendine. Çeksene.
Ya yeter abi, daha on yedi on sekiz santim ya zaten.
on yedi on sekiz santim bu kadar mı oğlum? Durdurdum tamam. on dört. Biraz da çekseydin ya.
Olamaz böyle, lanet olsun. İsmail sen neredesin İsmail? Gel buraya.
<laughs> Nasıl tutturamadın ya? Sen on dört yaşındaymışsın.
Yok abi on dört yaşında. Evet, nereden bildin, doğru vallahi.
<laughs> Sen öyle parayı almak için on dört yaşına indi, görüyor musun?
<laughs> Yok abi kimliğimi göstereyim ben daha.
Beni takip ediyorsan Instagram'dan sana yine iki yüz T L para ödülü vereceğim.
Abi ben seni ilk defa gördüm, kurban olayım.
Aç.
Nereden?
O zaman yok. O zaman veremeyeceğim maalesef.
O da benim şansım artık.
Şey, takip edin.
Arkadaşlar takip edin, iki yüz T L para ödülünüzü kazanın.
Sağ olasın kanka, teşekkür ederim.
Biz para sizin canı sağ olsun.
<laughs>
Ne kadar istiyorsun abim söyle.
Ne kadar?